Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 13 Nisan 2021 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, bugün önemli bir gündü benim için. Neden diyeceksiniz? Sağlık kontrolüne gittim. Sağlık kontrolünde durumum iyi çıktı. Güzel haber bu. Ama sizler için üzücü bir haberim var. Yani kiminiz üzülür, kiminiz <laughs> sevinir bilemiyorum. Ama benim için de üzücü bir haber. Üzülerek bildirmek zorundayım ki sigarayı bırakıyorum. Sigara içmeyeceğiz bundan sonra. Maalesef sigarasız günler bizi bekliyor. Doktor sigarayı bırakmamı söyledi. Şimdi sigarayı bırakmamı söylerken şu sebepten söyledi. Bu bana yerleştirilen stentin yerine oturması 2-3 ay sürer dedi. Bu dönemde dedi herhangi bir risk almayalım. Yani biz sigaradan oldu, alkolden oldu, şundan oldu, bundan oldu %100 söyleyemiyoruz. Ama herhangi bir risk almayalım, yerinden oynatmayalım bunu. Ani bir tıkanıklığa sebebiyet vermeyelim. Çünkü yerinden oynama riski varmış. Bunu sigara da yapabilir, alkol yapabilir, şeker yapabilir, kolesterol yapabilir, Ahmet yapabilir, Mehmet yapabilir. Neyse, konu buydu ve sigarayı bırakmaya karar verdik tabii ki. Gördüğünüz gibi <laughs> sigarayı içmeden sizlerle muhabbet ediyorum. Bir başka mevzudan hemen bahsedelim. Bugün herhalde ya dün ya bugün soruyorlar Sağlık Bakanı'na bu duruma gelmesinin, durumların bu hale gelmesinin sebebi ne? İşte 84 milyonun tamamı. Yok kardeşim, ben kurallara uyuyorum. Ben o 84 milyonun tamamında değilim. Ben sizinle aynı gemide değilim zaten. Sizinle aynı kafada değilim, sizinle aynı mekanda değilim, sizinle aynı gemide değilim. Onun için 84 milyonun tamamı sorumludur diyerek beni de zan altında bırakma hakkınız yok. Kesinlikle ve kesinlikle ben bunu kabul etmiyorum. Kendinizi hıyar yerine koyarsanız bunu kabul edersiniz. Öyle bir şey yok kardeşim. Ben kongrelere gitmedim. Ben otobüslerde kongreye gitmedim. Lebalep doldurmadım hiçbir yeri. Ben sosyal mesafeme dikkat ederek zorunlu olmadıkça hiçbir yere gitmedim. Onun için beni koyun sürüsüyle, bu hastalıklı insanlarla, bu garip mahlukatlarla aynı kefeye koyma hakkı yok bakanın. Onun için kusura bakmayın, ben o 80 milyonun içinde değilim. 80 milyonun içinde, yani nüfusu 80 milyon olarak aldığımızda ben hariç gerisini sayabilirsiniz. Ben kendimden mesulüm. Diğer insanlar beni ilgilendirmiyor.
Onun için de bakanın konuşmaları hikaye. Tırışkadan tayyare selam söyle benden o yare diyeceğim de yare değil bakane. Bakan işte iyice saçmalamaya başladı artık. Bakanlık yapması gerekirken saçmalıklarla uğraşıyor. Neyse, bu konu üzerine de şikayet edenler çıkabilir, o çıkabilir, bu çıkabilir. Yok, hakaret yok burada. Kimseye hakaret etmiyoruz. Onun için boşuna kendinizi yormayın. Evet, bugün yine uzun bir konuşma yaptık sizlerle. Daha çok güzel konuşmalarımız olacak. Hele böyle kafa inceden mi güzel olsun. Daha da güzel konuşacağız sizlerle. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.